İnşallah pahalı bir şey değildir bu paintball.
Yok ya, en azından alışverişten ucuz.
Aslancığım çocuklara bir şey olmaz inşallah.
Vallahi benimkine bir şey olmaz.
Anneciğim biz oynamasak lütfen. Evet biz raporlu falan olalım.
Ya kardeşim şurada kırk yılın başı ailecek bir şey yapalım dedik. Kursağımızdan getiriyorsunuz ya. Öyle değil mi?
E, orası da öyle aslında kızlar.
Hem korkmayın, ben şahsen anneannenizi vurmayı düşünüyorum.
Ben herkesi vururum, peşin peşin söyleyeyim.
O ben? Saçmalama kızım.
Tamam tamam, senle babama dokunmayacağım. Ben sadece keklik avlayacağım.
Ben atlıyorum. Evet elveda.
Çocuk kilidi, çocuk kilidi.
Şşş, kendinize gelin. Burada mıydı lan? Çatalca yetmiş diyor be kardeşim. Of be.
Ya bu pitbull da nereden çıktı sabah sabah ya? Vallahi bir pazarım vardı, onu da rezil ettiniz ya. Pazar günü pitbull mu olur be?
Ne var lan? Korktun mu yoksa Kubat'ım?
Ne korkacağım kız? Ben var ya askerliğimi psikopat olarak yaptım ha.
Sen askerliğini yaptın mı Beşer?
E, yaptım. Göstereyim mi tezkeremi?
Yok. Nasıl yani? Yanında mı taşıyorsun?
Ha, ne olur ne olmaz.
Psikopat iki.
Beşoş, oyunda beni vurmazsın değil mi?
Yok estağfurullah ya.
Güzel annemi de vurmazsın değil mi?
Tabii ki vurmam Jülide Hanım.
E, elindeymişken beni de vurmazsın artık Beşer kardeş değil mi?
Merak etme Nihale, seni benden başkası vuramaz zaten.
Ay Kubat'ım benim.
Kız ne yapıyorsun? Araba kullanıyorum ya.
<laughs> Action yaptım.
Tövbe.
Salak. Sana iltifat etmiyor. Hakaret ediyor.
Ha.
Ay annem annem. Bunların fanfin fon dili böyle. Sadomazo anlarsın ya.
Bak görüyor musun? Jülide bacım çözdü olayı. Çaktı köfteyi hemen.
Bana bak, benimle öyle köfteli möfteli konuşma. C D sosyoekonomik düzeyi düşük vatandaş. Varoş, pis, soytarı, aptal. Ben kaliteli kadınım be.
Jülide insanlıktan çıkayım mı?
Dur be, ben arabadan ineyim. Öyle çık.
Evet arkadaşlar, iki takım halinde savaşacağız. Oyunun amacı vurulmadan süreyi tamamlamak.
Peki kaç kere vurulma hakkımız var?
Maalesef bir kere vurulma hakkınız var. Eğer vurulursanız şu görmüş olduğunuz bekleme alanında bekleyeceksiniz. Başka sorunuz var mı? Evet.
Adınız neydi?
Hasan Can.
Ben de Hasan Tahsin, memnun oldum.
Kan! Kan! Aslan ne yaptın sen? Kan!
Ne kanı be yavrum, ne kanı bir sus be. Görmüyor musun kızlara yeşilleniyor. Bana bak lan Tarkan, ölülerin bilmem nesine git bekle hadi, sen elendin. Kalk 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 kalk. Yürü. Yürü kafanı atacağım bak ha.
Tamam o zaman. Hepimiz beşer beşer ayrılalım.
Beşer beşer derken nasıl iki takımda oynayacağım ben?
Ondan mı bahsediyor ve rakamsal olarak, sayısal olarak beşten bahsediyor. Na bu beş.
Ne beşi be kardeşim? O benle beni verin, hepiniz karşıma geçin, fark etmez.
O zaman ben beşerli olayım, siz hepiniz olun. Gel lan beşer.
Geldim Kubat abi.
Pikachu seni seçtim, gel.
Ben daha seni aldım, siz hepinizsiniz.
Ee, ne oldu şimdi yani?
Bana da kala kala mehveş mi kaldı?
E, tamam da şimdi beşerlikten ikişer takım olmadık ki biz. E, ikişerden beş takım olduk.
Ha, e ne fark eder yavrum ya? Çırpınca on oluyor ya. Hadi gidelim, hadi hadi kalk kalk kalk. kalk.
Hadi. Ay!
Kubat abi!
Ne tarafa? O tarafa.
Ay, ay, anne çok korkuyorum. Nereye?
Gerizekalı! Pis! Soytarı! Yürü!
Bence burada duralım abi. İlla biri gelip geçecek önümüzden. O zaman vururuz. Kurnaz olmamız lazım. Anladın mı?
Tamam.
Ya, aptal olmayacak.
O ne?
Yavrum her asker filmlerinde vardır. Savaş başlamadan önce ailelerin fotoğraflarına bakarlar. Bu da senin üç yaşındaki halin. Hasret giderme şekli yani.
Büyüksün babacığım.
Eyvallah. Sen ne yapıyorsun lan o gübreyle?
Kamuflaj yapıyorum babacığım. Alır mıydın?
Yavrum lan o. Anlamıyor musun? Ne işin var onunla? Psikopata bağlama kızım. Alt tarafı oyun oynuyoruz şurada. Allahu Ekber! Allahu Ekber!
Bu bir oyun değil babacığım. Savaştayız.
Yaşa! Ver bakayım şundan. Yüklen, yüklen, yüklen.
Hoş! Az kalsın zımbalıyordum. Bak nasıl bağırıyor.
Anne bak çocuğa gelmesin kıyameti kopartırım.
Senin o çocuk dediğin şey biraz önce hepimizi kurşuna diziyordu be.
Olsun gene çocuk o. Benim çocuğum.
Hücum! Hücum!
Ay!
Allah Allah Allah!
Hücum! Kız delirdi çocuk ha.
Ay Jülide içinde varmış demek ki anacığım.
Nihale, papucu yarım, çık açığa oynaşalım. <laughs> Nihale!
Ay Jülide buldu beni Kubat'ım, Allah'ım Allah'ım. Elveda Jülide, hakkını helal et. Bak bütün ziynet eşyalarım sana emanet. Ha şimdi böyle üç kul vallah bir elem okuyorsun dört bir tarafına. Sana hiç kimse yaklaşamıyor, tamam mı?
Sen şimdi... hiç merak etme. Türkiye'nin en güvenilir kadını yanında senin ve kızım be.
Nihale!
Allah'ım Allah'ım. Pis! Pis! Soytarı! Sen kim oluyorsun da bizi ayağına çağırıyorsun be? He? Ben! Ben nasıl bir kadınım, sen daha beni tanımadın. Seninle uğraşacağım ulan. Seninle uğraşacağım. Seni hapse attıracağım. Hapse! Ay! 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 Allah! Dayan Nihale! Dayan! Az kaldı. Allah'ım Allah'ım!
<laughs> Oğlum gördün mü? Ödü koptu lan bunların.
Bana bak abi, Jülide'yi vurursam bozuşuruz ha, onu söyleyeyim.
Ya oğlum manyak mısın sen ya? Sen salak bir adama benzemiyorsun ama çok salakça konuşuyorsun bazen. Silah bu vallahi, kurşun adres sormaz ki, kime gideceği belli olmaz. Nihale diye atar, sen Jülide'ye gelir yani.
Tamam o zaman sen Jülide'ye ateş et, Nihale'ye gelsin. İnsanlıktan çıkarma beni şimdi durduk yere ha.
Tamam bu kadar sinirlenmeye gerek yok ya, sakin ol tamam. İstersen Jülide'yi sen vur, ben de karışırım ya.
Höst! Ne biçim laf öyle? Jülide'yi vuracağım ama kendim vururum daha iyi.
Demek öyle. Al bakalım.
Kar beyazdır ölüm, dertlerinden gülüm.
Çek şuradan salak. Sana ateş etmiyorum be.
Niye beni insandan saymıyor musun?
Kendin kaşındın mazoşist.
Aa!
Jülide!
Gözleri çok güzel değil miydi çocuğun?
Ay evet, tam benim tipimde.
Ah sen. Saçmalama bak, önce ben gördüm.
Saçmalama abla, aynı anda gördük.
Ah sen. Çekil aradan, çok fena olur.
Abla bak, asıl sen çık aradan.
Hayır! Sen şimdi bitti. Önce ben vurdum.
Hadi kızım saklanalım, böyle keklik gibi oyalanmayalım.
Birileri geliyor galiba.
Şşş, dur beni telaş yaptırma dur.
Uhu! Ben geldim.
Aa, ne haber Baldız? Nasıl gidiyor sıcak temas?
Süper gidiyor.
Bu arada da ben gidiyorum galiba.
<laughs> Kesinlikle. Baldız Hava Yolları'nı tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz. Bir dahaki uçuşunuzda yine aramızda görmek isteriz.
Ne yaptın lan kızıma? Hayır! Kızım, yavrum.
Beni bırak git baba. Kazanman gereken bir savaş var.
Seni nasıl bırakıp gidebilirim burada ya? Manyak mısın sen?
Bırakmak zorundasın. Seni çok yavaşlatırım.
Doğru söylüyorsun.
Hadi git yakala şunu.
İntikamını alacağım kızım. Huzur içinde yat.
Hadi kardeşim git, alacaksan al. Kaçtı karı.
Bir dakika lan, havaya giriyoruz işte. Manyak.
Nereden gitmişti o köpek?
Anne bir şey soracağım. Ne yapıyoruz biz burada?
Ne demek ne yapıyoruz be? Pusu kurduk bekliyoruz.
Ee, kim bekliyoruz mesela?
Şuna ne dersin?
Neredesin lan baldız? Neredesin?
Ah, Aslan! Anne! Anne sırtından vurma lütfen!
Allahu Ekber! Koca karıyı vurdum. Yabadabadü.
Ne yapadabadusu lan, sayılmaz mı?
Işık nasıl sayılmazmış görmüyor musun? Poligona döndüm be. Sen elendin, hadi git Ölü Ozanlar Derneği'ne. Yürü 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 yürü.
Sus!
Sus!
Kedi!
Atarım bak. Mehveş. Mehveş. Hayatım neredesin? Neredesin yavru kuşum? Kuşum geldi.
Dur! Sıra sizde. Hu hu.
Cücü, ablacığım beni vurmayacaksın değil mi?
Aptal, ahmak! Niye vurmayayım seni? Niye vurmayayım ha? Vurmayayım da besleyeyim mi?
Neden ben, neden?
Ee, çünkü sen rakip takımdansın ablacığım. O yüzden seni vurmak zorundayım. Son duanı et.
Sen kimin karısını vuruyorsun lan? Kuru <laughs> Jülide.
Enişte!
Kıpırdama.
Aa!
At silahını teslim ol.
Ay tamam da böyle silah atılarak teslim oluyor mu?
Arkanı dönme kardeşim, dönme.
Enişte! Ah! Hayvan herif!
Efendim?
Aha yok bir şey. Aha.
Ay aşkım benim, hayatımı kurtardın. Ay!
Herhalde kurtaracağım, karımsın benim be. Biz evliyiz seninle.
Ay seni öpmek istiyorum.
Ha, hakikaten mi diyorsun? Neremden?
Tam ağzının ortasında.
Ya şş, meyve senin ben elinin ayarını...
Çok özür dilerim Aslan. Ay.
Beynim durdu ya.
Ay imdat! Kurban olayım Kubat'ım, vurma beni. Kıyma bana. Ay Allah'ım Allah'ım. Neredesin? Kubat'ım yapma bak. Vallahi çok korkuyorum ha.
Korkunun Kubat'a faydası yok Nihale. Kaçma! Bak sınırların dışına çıktın. Oyun alanının dışına çıktın. Korkma, fazla öldürmeyeceğim.
Allah cezanı versin Kubat. İmdat! İmdat!
Vallahi şimdi eğlenceli olmaya başladı bu ha. Kaç Nihale kaç. Ormana kaç.
Kim var orada? Aslan! Aslan! O ben! O ben! Ah! Korkmuyorum ben. Kork Anne! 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 Cücü! Cücü! Dur! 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 Teslim! Teslim oldum! Teslim oldum! Anne! Anne! <laughs> Anne korkuyorum ben.
Bana bak. Ben bunu saymıyorum. Bir daha oynayacağız.
Ben de sultanıma katılıyorum.
Hmm,
Öyle sırtından vurmak yok insanı.
Sus lan, sus. Yavaş kızım, acıtıyorsun ya.
Oh, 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 acısın.
Nasıl da vuruldunuz ama.
Beter ol işte, beter ol. Nefret ediyorum senden.
İçecek bir şey alır mıydınız?
Bir su alayım canım, sağ ol.
Almıyoruz canım, sağ ol.
Ya ay yeter artık baba ya.
Görmüyor musun kızım? Durmuyor adam ya, durmuyor. İyice beni delirtmeye çalışıyor.
Oh, Psycho ya. Ay bütün cephanem bitti.
Ha? Bana bak, Kubat'la Nihale'yi vurdun mu?
Onları görmedim bile hayatım.
Ee ne oldu onlara? Angutlar kayboldu galiba.
Ay nereden bileyim ben ya? Of, bitsin artık bu oyun. Evimize gitmek istiyorum.
Ay ben de ya.
Aynen ben de.
Aynen ben de gitmek istiyorum.
Hiç kimse bunu benim kadar isteyemez inanın.
Ya. Ya.
Psycho!
Susmuyor.
Gördüğün gibi artık vahşi doğada seninle baş başayız. Burada kural mural yok. Vahşet var. Vahşi doğada vahşet.
Aa, öldün mü?
Yok kız, telefon çaldı, dur. <laughs> Alo buyur Aslan abi. He, yok yok beklemeyin gidin. Biz Nihale'yle piknik yapıyoruz abi. He, çok eğleniyoruz vallahi. Tamam tamam söylerim, hadi iyi günler. Abi selam varsa.
Aleykümselam.
Hazır mısın?
Ay şimdi böyle gözünü bile kırpmadan beni kevgire mi çevireceksin Kubat'ım?
Hey ya. Komple boya badana yapacağım şimdi sana.
Yapma ya.
Hazır mısın?
Eyvah. Allah'ım Allah'ım.
Anam mermi bitmiş ya. Mermi bitmiş ya be. Tam zamanında bitiyor.
Yemin et.
He vallahi bitmiş Nihale, bak inanmıyorsan.
<laughs> Bende mermi çok. İstersen sana veririm.
He, veririm derken yani mecazi anlamda söylüyorsun değil mi bunu yani?
He, mecazi anlamda söylüyorum. Sıra bende Kubat Efendi. Çök bakalım aşağı.
Ya ben şaka yapıyorum deminden beri. Gel piknik yapalım gerçekten ya. Gel otur.
Artık son duanı et Kubat Efendi. Seni tek kalemde harcayacağım valla.
Ya nasıl kıyacağım be? Saçmalama Nihale ya. Ben şaka yapıyorum deminden beri sana.
Kıyarım valla. Mezarını kazmaya başla bile. Gözlerini kapa.
Ya o zaman ben kaçayım.
Kaç kaç avans veriyorum sana. Yandım Kubat. Geliyor Nihale. Kaç. Kubat'ım.
Nihale ya.
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur. Aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım.